Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Alp Navruz'dan yepyeni paylaşımlar geldi. Ben de görüntüleri sizler için derledim. Başarılı oyuncu uzun zamandır Zümrüt Anka dizisinden sonra ekranlarda yok. Bakalım hangi projeyle geri dönecek? Partner olacak kişiyi daha önceki videomda yayınlamıştım. Dizinin kanalımdan bulabilirsiniz. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.